Merhaba çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle bir kurbağa yapacağız. Hazırsanız başlayalım isterseniz. Ben bir tane kare şekilde yeşil karton ya da bunu kestim. Kestikten sonra ortadan ikiye katlıyorum. Katladıktan sonra bir ucunu şöyle katlıyorum. Bir ucunu da şöyle katladım gördüğünüz gibi. Katladıktan sonra bunu açıyorum. Bu şekil oluşacak. Şu tarafı döndürüyorum. Katladıktan sonra şurayı şöyle hafifçe güzelce katlayalım. Gördüğünüz şekilde. Sonra şu bölgeleri kaldı. Şu bölgeleri katladığım yerin, yani şurasına geçirdim. Şöyle koydum. Şöyle yani. Katlı, şöyle katlayıp koydum. Evet. Sonra aynı şekilde buradan da yine katladım. İçine koydum. Ve evet. Bu şekilde elde ettim. Gördüğünüz gibi. İki tane halka, iki tane de beyaz. Gözler için bunu kullanacağım. Bir tane de dil kestim, onu kullanacağım. Önce şu gözünü yapıştırayım ben. Evet. Evet, yapıştırdıktan sonra şurasını bir evet, şöyle biraz daha ayrı. Evet, ve dilimiz. Son olarak böyle yaptım. Ve son olarak evet, bir de burun deliklerini ve gördüğünüz gibi benim kurbağam bitti.